Ole. Don Reme. Nereli lan bu? Bakalım neler yapabiliyorsun. Derken çok seri başladı şerefsiz. Sağdan geçirdi lan bize bayağı. Tek de yemiyor değil mi? Acele etmek de istemiyorum şu an. Bir saniye. Aslan parçası çok seri başladı. Güzel hasar da bıraktı yani. Biraz iksir tazeleyeceğim. Bekliyorum. Acelemiz yok. Yavaş yavaş domine edeceğiz bunu. Şöyle bir şey denesem bakalım karşılık neyi var. Aa, Mega Şövalye çok kötü ya. Şu Mega Şövalye'den nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum. Oynayan da neyse yani. Yorum yapmak istemiyorum şu an. Güzel hasar bıraktık bu tatlı şövalyana. O goblinleri de tutamadı. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Bullseye.
Prensesimizi de kuleye vursaydı güzel olurdu ama olsun. Şöyle goblin sallasak ne yapabilirsin ki? O zaman şöyle bir şey yapalım. Okey, hiç sıkıntı yok. O oraya vuracak her türlü. Güzel.
Let's go.
Şöyle bir alkışlayalım bir. Canını sıkalım birazcık. Sallan kulemi. Ben görüşeceğim seninle şimdi, bekle.
Yay.
Yedi lan, yedi lan. Hadi oğlum. İşte bu kadar. 7 canla Ole'nin <clears throat> işinden geçmiş bulunmaktayız. Güzel maçtı ama.